Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar acı çubuğa tatlı tiyek aşılıyor. Bu acı çubuğu aşılarken de arkadaşlar şu torpak seviyesinde, mesela şu seviyeler çok uygun oluyor. Şu seviyeler çok uygun oluyor. Her yıl gözünü kazmamak, gözünü açmamak için. Bunun da arkadaşlar aşılamak için daha önceki bakımı da biraz iyi bakılmamış ağaca. O yüzden arkadaşlar başta diplerini temizliyor. Bizim işimize yarayacak şu olabilir. Şurada bir dal güzel gözüküyor. Daha önceki yapan aşıcı arkadaşlar yapmış, aşıda tutmayınca ağaç şey olmuş. Bunlar arkadaşlar altlarını temizliyor, altlarını alıyor. Bize şu seviye en uygunudur. Zaten 2-3 yıl içinde bu şeyde torpak seviyesi düştüğü için torpak seviyesi düşer. Ondan sonra kökünü kazma, dibini kazma gibi öyle bir şeyimiz olmaz. Öyle bir sıkıntımız olmaz. Sadece imar amaçlı ağacı şey yaparsan çok uygun olur. Bunu da arkadaşlar gözleri bir araya yakın kalemlerden, ağaçlardan alırsak şu biçim. Kalemin bir tarafını alıyor. Diğer tarafının özü görükecek şekilde. Rüzgar da esiyor, fazla havaya vurdurmamak için. Arkadaşlar aşıyı da tutturan ne bu şeyi dış kabuğu ne kütüğü. Aşıyı tutturan, şimdi onu da size izah edeceğim. Aşıyı tutturan da arkadaşlar ince bir kalyus dediği, o kalyusun bir araya gelmesi. O kalyuslar bir araya geldikten sonra Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Aşı tutar. Bunda arkadaşlar şunu çeviriyor. Şurada ağacın kütüğündeki yarık. Şuraya katıyor arkadaşlar. Tekrar bunun dibine şeyimizi dikiyor. Serpenemizi dikiyor ki aşımız burada olduğunu bilsin. Yani çütçü geldiği zaman çütürülürken bunu çütünden vurup da dağıtmasın. Olabildiğince yakın olacak. Onu diktikten sonra arkadaşlar kazmamızı alak. Şu arkadaşlar bunu ele o kadar şey etmeye de gerek yoktu. Yani bunun Allah'ın izniyle çok iyi de tutar bu. Bunda şey yoktur. Bizim bölge sıcak bölge olduğu için Bizim bölge sıcak bölge olduğu için buraya naylonla, ondan sonra aşı bandıyla, şeyiyle bu mevsimde yapılan zaten 2-3 çeşit aşımız var. Şimdi bu yarım aşı. Tek yongalı kabuğu aşısı da yapılıyor. Dala aşlarsan şişeye, poşete koyup dalın üzerine de asabiliyorsun. Onu da yapabiliyorsun. Bunu da arkadaşlar 3-4 parmak, yani 3-4 parmak deyince şu kadar geldiği zaman bu aşının üzerine torpak şu gelecek vaziyette geldiği zaman biraz da taşsız torpaktan. Bu zaten yağmurla falan bir parmak iki parmağı siner. Biraz torpağın seviyesi aşağı düşer. Onun için 3-4 parmak olduğu zaman iki parmaktan da rahatlığıyla ağaç kendi kendini güverdir. Bir de arkadaşlar bunun dala, mesela tek dala aşıladığın zaman da yongalı göz. Yok, yongalı aşılanıyor. O yongalı da işte burada şimdi bu sadece yarmayı gösterdiğimiz için yongalı aşılayacak bir yerimiz de olmadığı için size onları da gösteremiyor. Yongalı aşı. Ondan sonra dal aşıladığın zaman şurayı kesiyorsun. Onu geri tekrar poşetin içine, geri tekrar çamura torpağa koyuyorsun. Yani ağacın tepesine de aşılanır. Şuraya fıstık aşısı gibi yörebine de aşılayabilirsin. Yani 2-3 cins zaten şimdi aşılanan aşımız var. Yani bağ aşısı bu. 2-3 çeşit bağ aşımız var. Birinden yarma bu. Bu yarma aşı yaptık. Cümleten hayırlı işler. Çalışan arkadaşlara kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı kazançlar.